Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarda nasıl e, e, oyun programı nasıl Brawl Stars'ı nasıl indir onu size göstereceğim. Gördüğünüz gibi ekranda da Brawl Stars'ım var. Onu şey ekranı çıkartmışım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu program lazım. Many Play ismi. Bu program arkadaşlar. Bu programı nasıl indirdiğinizi de size göstereceğim arkadaşlar. Ama like atıp like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zaten aşağıda dediğim gibi onu yapacağım. Şimdi arkadaşlar, şimdi buradan Chrome'a giriyorsunuz. Bu Chrome'a giriyorsunuz. Arama kısmına ne yazacaksın biliyor musun? Menü hmm, yazıyorsunuz. Kaç gördüğünüz gibi oraya bunu yazıyorsunuz. Ee, Many Play Brawl Stars yazıyorsunuz. Enter'e tıklayın. Gördüğünüz gibi burada birincisi var. Birinci arkadaşlar çıkan. Ona tıklayın. En birinci gelene. Tıklayın. Tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi böyle gelecek. Size nasıl olacağını diyeceğim. Buradan mavi şekilde bir şey var. Ona tıklayın. Tıklayın, burada Close ve Close'e tıklayın. Close ismi, biraz bekleyin. Zaten gördüğünüz gibi fullanıyor, gelecek. Biraz bekleyin. Arkadaşlar açılsın koy geleceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir program gelecek. Sonra biraz bekleyeceksiniz. Bekledikten sonra gördüğünüz gibi burada indirili yazılacak. İndirile tıklayın. Arkadaşlar o program olmasa, o şey, o uygulama olmasa şimdi o siteye girelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada birincisi yapasmıştı. İkinciye tıklayın. İkinciye tıklarsanız biraz bekleyin. Altta zaten indirilecekti. Ben de indirildi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben indirdiğim için şimdi sileceğim. Şimdi silmeyeceğim arkadaşlar. Nasıl açılacağını onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi geliyorum. Arkadaş, arkadaşlar bir şey denedim burada. Olmadı arkadaşlar. Siz de zaten orada next next yaparsınız. Sonra akırda arkadaşlar indirildi, bir, altta bir şey indirilecek değil. Bir şey indir. Altta değil. Bu altta değil. Bir şey indirilecek değil. Bir ekran bir şey gelecek. İndirilecektir. Sonra orada e, bir tane sonra finish açacak. Finish tıklarsa orada ne bileyim ekran gelecek diye arkadaşlar. Ekran nasıl olduğunu diyeyim. Böyle bir şey gelecek. Böylesi de. Gördüğünüz gibi Many Play bu. Ona tıklayın. Tıkladıktan sonra Bakın burada altta bir şey indirilecek ve o böyle bir şey gelecek. Ama size böyle bir şey gelmeyecek. Asya gelecek. Play Store'a girip e, hesap hesap hesabı yaratacaksınız. Çünkü yeni bir şey. Hesap yarattıktan sonra direkt Free Fire, Free Fire diyorum. Brawl Stars indiriyorsunuz. İşte Brawl Stars oynayabileceksiniz. Ben Free Fire oynuyorum. Mortal Kombat oynuyorum. Brawl Stars'ı yeni yükledim. Sizlerle birlikte gideceğim diyene. Şimdi arkadaşlar girelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada işaretler geliyor. Ben size için oynayacağım zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada size bir şeyler de diyeyim. Burada ayarlar var. Şimdi bu karakter ayarlar var. Ona, tık ona tıkladıktan sonra buradan e, bu var. Bu. Ona tıklar burada e, mouse'unuzun ne renkte olduğunu seçin. Ben şey seçeceğim. Birinci sizde sarı olacak zaten, sarı şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geldi. Brawl Stars'ınız. Diz kabağında bunu tam ekran yapayım, siz de rahat göresiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Şimdi oynayalım sizlerle. Ama arkadaşlar W'na kaba gidiyor işareti var arkadaşlar. Şimdi W'na kaba gidiyor şimdi. Burada zaten hesap da şey yapabiliyorsunuz zaten biliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi hesap yarattım arkadaşlar. Siz de bana e, biraz hızlı yükledim. Siz de bana like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ya, abone olun, ben de bana denedim sizlere arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oynuyorum. Çok güzel. Buna bakın arkadaşlar. Bu böyle mi? Bir dakika, neydi o? Buna Tamam. Gördüğünüz gibi böyle olacak. Buradan da arkadaşlar yani oynayamayanlar için diyorum. Nasıl buradan buza getirip vurabilirsiniz arkadaşlar. Burada mouse'unuzu gördüğünüz gibi böyle getirip. Şimdi arkadaşlar bir elde kameramı tutuyorum diyene çok rahat oynayamıyorum. Aslında çok güzel oynuyorum arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte oynuyoruz işte. Hadi arkadaşlar oynadık. Siz de like'ınızı, like'ınızı, abonenizi patlatın ya. Like şelalesi bir on, on like gelsin arkadaşlar. Bunu arkadaşlar basacağız zaten böyle. Şimdi arkadaşlar rahat vurmak için burada bu düğme var ya. Ben de sizde mouse olsa mouse'un sol düğmesine bakın. Buraya tıklayıp vurabilirsiniz. Oraya öyle yapıp vurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi buraya basıp. Bakın nerede o? Buraya basıp vurabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar gidelim. Arkadaşlar bakın buradan buraya tıklayın. Bir dakika. Buradan bunu.
Vuruyor, tamam. Gördüğünüz gibi vuruyor arkadaşlar. <laughs> Karıştı neyse. Gördüğünüz gibi vuruyor. Biraz bilgisayarım benim donuyor. Şimdi böyle göstereyim size. Tıkladıktan sonra bir dakika ya, bu dakika. Şimdi arkadaşlar orada şimdi zaten bir oynaman zaten bileceksiniz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi oynuyoruz. Şimdi ultiyi de nasıl işleteceğinizi diyeyim. Zaten mouse'la işleteceksiniz. Bir dakika. Gitti. İşlettim gitti ve oyununuzu yendiniz arkadaşlar. Şimdi böyle bakayım olacak mı? Böyle şekilde koyun arkadaşlar. Yazım arkadaşlar. İsim koyuyorsunuz burada. İsmimizi ne koyalım? Öz ismini koyacağım. Çünkü büyük ismini geçeceğim. Öz ismini koydum ve oka tıkladım. Sonra buradan şey seçiyoruz. Gördüğünüz gibi böyle confirm'e tıklıyoruz ve play. Şekilde arkadaşlar beni şimdi oyuna gireceksiniz zaten, böyle şekilde böyle koydum. Şimdi arkadaşlar iki elimle oynayacağım. Arkadaşlar çok güzel arkadaşlar. Şimdi, şimdi zaten birincide bottan oynuyoruz. Gel lan gel. BlueStacks'te diyeceksin, deneyeyim. Ama BlueStacks'te arkadaşlar açılmıyor. BlueStack güzel değil arkadaşlar. Nerede? Tamam. BlueStack güzel değil. Ama çok sevmiyorum arkadaşlar. Şey mouse'unuzu e, E, E'de basın bir dakika. Öldür öldür. Şeyde saklayın mouse'unuzu. E, ulti üzerinde. Çünkü rahat şekilde böyle basıp ultinizi vurabilirsiniz. Gelin lan gelin. Bir dakika. Tamam. Öl lan öl lan. Bir dakika vurmayın lan bana. Al lan. Bir dakika lan. Al lan. Onu öldürecekler. Botlar lan. Botsunuz lan, beni nasıl öldürdün? Ne Dynamike. Dynamike'sın sen ya. Bir kere Dynamike'sın. Ben kaçalım. Ya botlarla bu neye kaçalım ben. E sen de gel lan. Bot. Sen de gel lan. Neyse ulti de vuruyorum. Görüyoruz ki arkadaşlar birinci olduk. Siz de like'ınızı baş şey yapıştırın arkadaşlar. Burada bir şey geldi. Bir dakika ya, tamam. Oyun biraz kasa, ben bende donuyor, sizde donmaz arkadaşlar. Sizde bilgisayarınız belki de güzel olabilir, gördüğünüz gibi açıldı. Çok güzel arkadaşlar. Siz de like'larınızı yapıştırmayı unutmayın. Arkadaşlar ne kadar emek yaptık sizlere. Brawl Stars'ı indirdik. Siz de like'ınızı, abonenizi yapıştırın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu bu on, on like'ı ve bildirimleri ve beş like gelsin, beş abone gelsin beni mutlu edersiniz. Çünkü ben o kadar on bin falan, bir dakika kamera gitti. on, on bin falan istemiyorum.
Ben direkt zaten istiyorum ya on like beş abone bitti. Brawl Stars'ınız bilgisayarınız hazır. Telefonu şimdi Free Fire'da orada e, Play Store'a girip orada indirip Free Fire yazıp direkt indirebilirsiniz. İstediğiniz P U B G, Free Fire, Call of Duty, Mortal Kombat, Brawl Stars istediğiniz oyunları yükleyebilirsiniz. Burada menü Play seçeneği uğraştırıcı çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar, hangi oyun yüklediniz, hangi oyun oldu? İnşallah verecekti. İnşallah rahat şekilde oynayabileceksiniz arkadaşlar. Mouse olsa size çok rahat olur. Mouse da çok güzel. Ama ben böyle mouse'unuz olsa çok güzel arkadaşlar. Ama ben böyle kullanıyorum. Yani biraz bana rahat değil arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten yükledik. Siz de like'ınızı, abonenizi pırtlatın, pırtlatın arkadaşlar, patlatın. Bir de size diyorum Türkiye yandı hiç. Ben de Azeriyim zaten, Azeriyim. Türklere hmm, hangi şerefsiz yapmışsa onu. Şimdi Türk'le konuşuyorum. Hangi şerefsiz yapmışsa onu. Onu ben <laughs> bulsam var ya ağzını. Arkadaşlar özünüze iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.